Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kule savaşları yapacağız. Yanımda da bugün arkadaşlar Ninja bebek var, Sakar bebek var ve Bayan Doktor var arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bu arada doktor ailesi, sizlerden bu video tam tamına elli bin like bekliyoruz. Eğer elli bin like gelirse devamını çekeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar Mahmut'umuz var. Karşı adada da Sakar bebekle Bayan Doktor'un Mahmut'u var. İlk Mahmut'u öldüren kazanıyor arkadaşlar. Bu arada Sakar ne yapıyorsun orada ya?
Bana tutuyor.
Ya orada balık mı tutulur abi? Aşkım niye söylemiyorsun Sakar'a balık olmadığını? <laughs> Ya bu ne böyle ya?
Abi buradaki canavar var, beni öldürüyor.
Neyse, bugün arkadaşlar Ninja Bebek'le takım olduk. Sakar Bebek'le de Bayan Doktor takım oldu. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi sizlere söyleyeceğim var. Merhaba, benim ismim Sakar. on dört yaşındayım. üç yaşındayım. Sizleri öldüreceğim.
Evet Bayan Doktor, seni dinliyoruz.
Bekleyin. Belanız geliyor.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ninja Bebek ya, bunlar kendini ne sanıyor böyle?
Ben de bir şey söyleyeceğim. Ben o Sakar'ı var ya aşağı atacağım oltayla.
<laughs> Sakar aşağı mı atacak?
Sakar bitti yok. Sakar devri bitti, artık nice devri var.
<laughs> Hadi bakalım.
Ne diyorsun sen?
O zaman
Oğlum var ya senin kafana ortak parmağına gel buraya.
Aa!
Gel lan aşağı.
ikisi de aşağı atladı. Şunlara bakın, manyak bunlar. <laughs>
Havada kapışıyorlar.
Sen çok konuşma Bayan Doktor, seni de öldüreceğim.
Sen ben muhatabım değilsin. Hı?
Oo, bana trip atıyor arkadaşlar. Neyse doktor ailesi, hazırsanız eğer kule savaşlarını başlatıyorum ama ondan önce şu Mahmutlara birkaç şey soracağım. Mahmut, sence kazanır mıyız bu savaşı?
Ana yok, kazanamayız valla.
Niye kazanamayız ya? Diğer Mahmut'a soracağım. Hey diğer Mahmut beş yüz kırk bir. Sence kazanacak mıyız biz bunu?
Ana yok la.
Allah Allah. İki Mahmut da kazanamayız diyor. Neyse arkadaşlar, o zaman like attıysanız, abone olduysanız kule savaşları başlasın. Hadi bakayım, başladı Nice bebek.
Allah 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 Allah.
Bekle, burada kurallar var ne?
Ha, burada bir sürü taş var. Kurallar mı? Ne yazıyor burada? Aa, görevler var.
on şans bloğu kır.
Nice bebek şuraya bak.
Gördüm gördüm.
Ben kırıyorum bebiş.
on tane şans bloğu kır diyor.
Bebiş kırayım mı?
beş tane kazma yap diyor tahtadan.
Aha.
Oy.
Sandık bulduk, sandık bulduk.
Mahmut'u öldür.
Ya sandık gitti ya bu ya abi.
Beni kurtar.
Nice bebek, şöyle yapalım.
Yanacağım.
Ben şans bloklarını kırayım.
Efendim efendim.
Sen de birazcık odun kır.
Tut tut tut.
Tahta kazma yapalım,
Tamam.
Eh.
tamam mı?
Tamam.
Tut beni.
Hadi ağacı kırmaya başla.
Olmuyor.
Baya büyük ağaç zaten. Ben de birazcık şans...
Eh, öldüm. <gasps>
Oha, ne oldu oraya öyle? Arkadaşlar Mahmutlarının canı azaldı. Neyse, on tane şans bloğu kıracaktım. Hemen başlıyorum doktor ailesi. Şöyle kıralım. Oha, demirden eşyalar çıktı. Şunları hemen giyelim. Hop, süper oldu ya. Bir tane daha kıralım. İki.
Bizler.
<gasps> Oha, şuna bakın. Şans bloğundan kılıç çıktı. Oy. Üçüncüyü açalım. Oha, oha, şuna bakın arkadaşlar, çok güçlü olacağım. Nice bebek, bunu
Oha.
Hey, ben neredeyim?
hak ettin.
Bana ver. Aa, aa, aa.
Allah, silah sıkıyor. Silah sıkıyor. Hayır hayır, olamaz. Şöyle bariyer yapalım arkadaşlar biz de. Tamamdır.
Son
Allah, Mahmut'a sıkıyorlar. Hayır, olamaz.
<laughs>
Mahmut ölmemeli arkadaşlar. Mahmut'u koruyacağız.
Aa, sandık buldum.
Şöyle Mahmut'a biraz bariyer çekeyim. Vuramasınlar.
Ya bunlar ne?
Nice bebek.
Efendim.
Hadi hadi çabuk ol. Kazmaları yap da görevleri bitirelim.
Aha.
Arkadaşlar on tane kırmadım. dört tane kırdım. Bu beşinci. Allah, ne oluyor? Hayır. Bu ne böyle?
<gasps> O ne?
Bu ne böyle? Hayır olamaz. Hayır olamaz.
<laughs> Za.
Şunlara bak şuna.
Hayır. Öleceğim. Öleceğim.
Za.
Hayır. Aşağı düşüyorum galiba. Yardım edin. Hayır.
Ben zombilere veriyorum.
Arkadaşlar şuraya bakın ya. Bu kadar şanssız olamam. Neyse Ninja bebek, beş tane şans bloğu kırmanı istiyorum.
Tamam hemen kırıyorum. Biz kırdık biz kırdık.
Kır kır.
Allah. Bizim görevlerimiz bitti.
Allah, bu ne böyle?
Allah.
Buna bence atalım ya.
Bunu atmayalım, bunu atmayalım.
Belki elmas falan gelir. Allah. Hayır, T N T. Hayır. Ya Ninja bebek sen açma ya. Şuraya bakın arkadaşlar. Hiçbir şeyimiz kalmadı.
Bebiş, bebiş neredesin? Bak.
Bu ne böyle? Sandık da yok.
Aha.
Bizde hiç sandık da yok. Ulan Ninja bebek. sekiz tane açmış olduk böylelikle. dokuzu açıyorum. on. Aha, Hero Villager çıktı. Tamamdır. Görevlerimizi tamamladık. Sen kazma yaptın mı?
Şu an bitiyor, az kaldı.
Tamam, beş tane yap sen. Aha, onlar da orada arkadaşlar. Canavarlarla uğraşıyorlar. Biz de o zaman ne yapacağız?
Canavar değil ya. At bunları at.
Bir şey diyeceğim. Bize hiç sandık çıkmadı.
Hoş.
Bu ne ya? Nice bebek, sana bir şey çıktı mı hiç?
Lan ne oldu?
<gasps> Allah, ok atıyor.
Evet.
Alevli ok atıyorlar. Hayır, olamaz. Olamaz, alevli ok atıyorlar. Şunlara bakın ya. Her şeyleri var. Bizim hiçbir şeyimiz yok Nice bebek.
Evet ya, kazmaları yaptım. Kazmaları yaptım.
Tamam. Ee, Sakar bebek, beş tane kazma yaptınız mı?
<gasps>
Yaptık biz yaptık.
Tamam. Biz de yaptığımıza göre savaş başlasın arkadaşlar.
Sakar bir.
Hadi Ninja.
Geberin lan, geberin lan.
Şans bloğu kıracağız.
Allah bana vurdu.
Bak bana ne çıktı?
Oha.
Bay doktor bak bana ne çıktı?
Bakayım. Oha. Versene onu bana bir.
Geberin lan.
Bu ne işe yarıyordu? Hop. Oy. <laughs> Siz bittiniz oğlum.
Bak.
Mahmutlarına vuracağım şöyle. Oba, tamamdır. Bir tane daha vurayım şöyle.
Allah, bana ok lazım, bana ok lazım.
Nice bebek.
Gel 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 gel.
Allah. Ya nice bebek ya.
Attım.
Arkadaşlar hayır, şurası çok kötü olmuş.
Al al burada var gel.
Şu lavı kapatmamız lazım arkadaşlar.
Al.
Nice bebek.
Allah seni bu zannettim. Efendim kapatıyorum.
Hadi yaparız yaparız yaparız. Şöyle kapatalım.
Ver ver. Okları ver.
Tamam.
Attım. Almadın mı?
Bana ver. Hep bende çok güçlü bir ok var, ver.
Sakar.
Al.
<laughs>
Bay doktor arkana bak,
Aa.
Hop.
arkana ne geldi?
Allah, Bob gelmiş. Bob'u aşağı atabiliriz. Dur bir dakika. Bob bir dakika sakin ol ya. O aşağıda kalsın.
Ya bizim sandığımız kırıldı ya. Bir büyük alabilir miyiz?
Tamam, orada kalsın. Hayır, blok almak yasak Sakar.
Ama sandığımız kırıldı.
<gasps> Bu ne lan böyle, kocaman zombi çıktı. Git aşağı, git aşağı. Eh, gitti. Aha, birileri daha var. Şu Bob'u aşağı göndermemiz lazım. Bak ya, bana ok atıyor ağacın üstünden. Sen bittin, bekle aşkım. Hop.
He he he.
Geliyor. <laughs> Seni aşağı düşüreceğim.
Siz İlla bunu mu kullanacaktım lan?
Hop.
Ya Allah kaç kaç kaç.
Allah. <gasps> T N T'li oku var. Allah, yarım kalp. Arkadaşlar öleceğim. Aa.
Tamam yolu çektim, gel gel yolu çektim.
Arkadaşlar bu hiç iyi olmadı ya. Tahmin ettiğimden daha da zor çıktı. Nice bebek.
Gelin buraya.
Bir şeylere ihtiyacımız var.
Aa, Sakar geliyor. Sakar geliyor.
Aa, Sakar yol. <gasps> Sakar gelmiş buraya. Allah, döv şunu. Döv şunu, döv şunu. Gel lan buraya, öldüreceğim seni, gel.
Gel lan.
Oha, çok kötü vuruyor. Aha öldü galiba.
Ha, Mahmut ölecek.
Öldü öldü, tamam öldü. Aha bayan doktor da geliyor.
Ölmedim yukarıda ölmedim. Size bomba bu.
Gel buraya gel. Bayan doktor öleceksin. Öleceksin, gel buraya.
He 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 he.
İşte bu.
Ya!
Aha Sakar aşağı attım, yes. Aa.
İkisini öldürdü.
El bombaları var. Tamam, sakin olalım arkadaşlar. Şimdi onların Mahmut'una saldırı yapmamız lazım.
Hı.
Vurmaya devam ediyorum. Hadi bakayım Mahmut, öleceksin.
A!
Hadi Mahmut. Öleceksin Mahmut. Ölmedi ya. Kaçırdım bunu. Nice bebek.
Geliyorum abi.
Nice bebek. Sakar geliyor.
Aşağı düştüm.
Allah.
Şimdi değil, şimdi değil.
Tamam.
Görünmez oldum.
Oha, şunu da kıralım. Şans bloğu. Bir tane daha kıralım. Hayır abi, büyük zombi istemiyoruz. Git buradan.
A! Bebiş, cadı geldi.
Siz var ya gerçekten fazla olmaya başladınız artık ya. Nice bebek, şu Mahmut'u mahvedelim hadi ya. <gasps> Ok attılar Nice. Siz şimdi bittiniz ya. Yürü Nice bebek, gidiyoruz hadi.
Abi bak ne buldum, ne buldum. Al al al, al şunları al.
Ne buldum bakayım? Oha, bunlar ne böyle? Yuh, minigun mı buldun? <gasps> Arkadaşlar şuna bakın, minigun bulmuş. Siz şimdi bittiniz lan. Hop şöyle hırla.
A!
Ho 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 ho. Uçurdum. Allah, onlar da sıkıyor bize. Nice bebek dur, sakin ol. Şöyle yol yapalım arkadaşlar önce. Tamam.
Gel lan buraya.
Allah, Sakar gelmiş. Git buradan. Aha gidiyor valla.
Ah.
Git buradan.
Gel buraya.
Öldürürüm seni.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Aha Mahmutlarını öldürüyoruz valla. Bayan doktor nerede?
Ah.
Hayır. Git buradan.
Geberteceğim lan seni, geberteceğim lan seni. Gel lan buraya, gel lan buraya. Hayır lan.
Geber.
Gel lan buraya.
Öleceğim, hayır. Aha.
Hayır.
Aşağı düştü arkadaşlar. Hemen Mahmutlarını öldürmemiz lazım. Geber artık Mahmut.
Hayır, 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 hayır.
Öleceksin. Yes be. İşte bu be. Kazandık. <laughs> Keltoş ne oldu Keltoş?
Hayır ya, hayır ya. Hile var bunda, hile var.
Ne hilesi ya, minigun bulduk. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün Ninja Bebek'le Bayan Doktor ve Sakar Bebeği yendik. Daha fazla böyle video istiyorsanız videoyu beğendikten sonra abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Baybay.